SARP merhaba demek ister misin? Çocuklar, SARP bugün ne yapıyor biliyor musunuz? SARP bugün ne yapıyorsun söylemek ister misin? Evet oğlum, çok güzel karıştırıyorsun. Çocuklar, bugün SARP tereyağlı portakallı kurabiye yapıyor. Önce 2 tane yumurta, bir su bardağından az pudra şekerini bir güzelce çırptı. Şimdi diğer malzemelerimizi içerisine koyacak. Evet, SARP hareket ediyor. Bakın SARP şimdi kurabiyesi için birazcık ceviz koydu. Şimdi tekrardan karıştırmaya devam ediyor çocuklar. Tereyağlı portakallı kurabiye yapıyor SARP. SARP ne yapıyorsun sen? Hemen Sarp'a yardım edelim çocuklar. Portakal suyumuzu verelim. Bir su bardağı portakal suyumuz var. Biz bunu kendimiz taze sıktık. Çekirdek yok oğlum, dökebilirsin. Bakın çocuklar, SARP portakal suyunu kurabiyesinin üzerine bir güzel döktü. Aferin sana SARP. Karıştır. SARP şimdi kurabiyesini karıştırıyor çocuklar. 2 tane de portakal kabuğu rendeledik. Şimdi portakal kabuğu rendesini de portakal kurabiyesinin içine döktü. Ve bir güzel karıştıracak. Aferin sana, bitti mi SARP? Görüyor musunuz çocuklar? SARP şimdi portakal kabuklarını da kurabiyesinin içine ilave etti. Ne kadar güzel karıştırıyor. Evet oğlum.
Yeşil oldu anne, yeşil oldu.
Yeşil mi oldu? Evet, portakal kattık ya oğlum, portakal suyu kattık ve portakal kabuğu kattık. Biz çünkü portakallı kurabiye yapıyoruz. Şimdi içerisine 250 gram kadar tereyağı katıyoruz biz.
Çok sıcak anne, çok sıcak.
Sağlıklı bir kurabiye yapıyoruz. Ben sana yardım edeyim SARP. Bakın tereyağımızı da ilave ettik. Şimdi SARP bir güzel karıştırıyor. Bir tane de kabartma tozumuz var. Kabartma tozumuzu da katmak ister misin? Ay ne oldu SARP, bakayım. Aa, SARP birazcık döktü. Hemen silelim.
Anne buraya çocuk.
Bakayım nereye döktün oğlum? Aa evet, birazcık dökülmüş. Hemen silelim oğlum, olsun. Birazcık dikkatli olalım, olur mu? Aferin benim akıllı oğluma. Çocuklar, SARP tereyağlı portakallı kurabiye yapıyor. 2 tane yumurtamızla bir su bardağından az pudra şekerini bir güzel çırptık. Üzerine portakal rendesi, portakal suyumuzu ve tereyağımızı ilave ettik. Biz bir bardak kadar da ceviz koyduk çocuklar. Şimdi SARP kabartma tozunu ilave etti. Bir güzel karıştırıyor. SARP dikkatli olman gerekiyor, dökmeyelim. Şimdi üzerine de aldığı kadar un koyacağız. Hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor. Daha sonra çocuklar hamurumuza unu da, kurabiyemize unu da ilave ettikten sonra buraya biz Hindistan ceviziyle pudra şekeri koyduk.
Bundan.
Aa, alayım SARP boşu. Ver bakalım. Çocuklar şimdi SARP kurabiyesinin içine unları ilave ediyor.
Anne
Tamam, Sarp döksün. Dikkatli ol, tamam mı oğlum? Yere dökülmesin. Aferin benim oğluma. Şimdi karıştır bakalım Sarp. Biraz un ilave et, biraz karıştır. Bakın çocuklar, Sarp kaşık kaşık unları koyuyor. Kendisine sağlıklı portakallı tereyağlı bir kurabiye yapıyor. Bakın şimdi nasıl karıştırıyor, nasıl karıştırıyor Sarp'a. Biraz daha un koyacak sanırım Sarp. Biraz daha karıştır bakalım Sarp.
İşte bu kadar.
Yeter mi? Bence biraz daha katmamız gerekiyor Sarp. Biraz daha un koyar mısın? Bakın Sarp birazcık daha un ilave ediyor.
İşte bu kadar.
Yetmez yetmez, birazcık daha koy. Oo, Sarp şimdi biraz daha un koyacak. Evet, oradan al. Sarp, sen bugün ne yapıyorsun söylemek ister misin bize? Sarp, sen şu an ne yapıyorsun?
İşte bu kadar.
Yeter mi? Bir karıştır bakalım yetecek mi? 3 bardağa yakında un koyuyoruz çocuklar. Hamurumuzun birazcık yumuşak olması gerekiyor.
Hayır.
Portakallı, tereyağlı, sağlıklı bir kurabiye Sarp'a.
Yine döktüm, yine döktüm, anne yine döktüm.
Olsun oğlum, sorun değil, sileriz. Bakın çocuklar, Sarp yine döktüm diyor. Olsun.
Anne bak.
Evet, bakıyorum, bir güzel karıştır bakalım. Portakal kabukları güzelce karışsın. Un güzelce karışsın. Evet oğlum, karıştır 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 karıştır. Aferin sana. Sarp şimdi unlarını ilave ediyor ve karıştırıyor çocuklar. Bakın ne kadar güzel karıştırıyor. Sarp, ne yapıyorsun sen? Bize ne yaptığını söylemek ister misin?
Bu kadar kolay yapayım.
Duydunuz mu çocuklar? Portakallı kurabiye yapıyorum dedi sizlere.
Oo.
Oo, şimdi de un ilave ediyor Sarp. Ay, Sarp yine döktü çocuklar. Bakar mısınız?
Si, si, si.
Tamam, sileceğim sen. Oo, Sarp'a bakın çocuklar, görüyor musunuz? Ne yapıyorsun Sarp? Sarp yine unları döktü çocuklar, bakar mısınız? Masamızın üzeri un oldu.
Tabaktan dök, tabaktan döktüm.
Tabaktan döktüm diyor çocuklar, duyuyor musunuz Sarp'ı? Sarp konuşmaya başladı, biliyor musunuz? Sarp 2,5 yaşında.
Si, si, si.
Hemen silelim oğlum. Çocuklar bakın, Sarp kurabiyelerini yapmaya başladı. Birazcık yakından bakalım mı? Bakın nasıl portakallar gözüküyor. Portakallı kurabiyesinin üzerine şimdi Hindistan cevizi buluyor. Bakın buladıktan sonra da tepsisine bu şekilde diziyor. Hadi Sarp, kurabiyelerini koy bakalım tepsiye. Bakın çocuklar, Sarp kurabiyelerini nasıl yapıyor? Görüyor musunuz? Kurabiyelerini yuvarladı. Hindistan cevizini buladı. Şimdi tepsisine diziyor.
Çok sağlıklı bir kurabiye yapıyor kendisine. Portakallı, C vitaminli, tereyağlı, çok nefis bir kurabiye olacak.
Anne bak, anne bak.
Evet bakıyorum oğlum, eline sağlık. Çok güzel kurabiye yapıyorsun. Bakın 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 bakın. Ah, bir tane daha kurabiye geldi. Oo, bakın çocuklar Sarp kurabiyelerini nasıl koyuyor. Sarp sen ne yaptın, bir kere daha söyler misin bize? Portakallı kurabiye yapıyormuş çocuklar, duyuyor musunuz? Bakın ne kadar güzel kurabiyeler yapıyor Sarp. Üstlerine Hindistan cevizi de koyuyor. Elin mi batıyor? Evet, kurabiye yaparken biraz elim batabilir Sarp. Sarp bir şey söyleyeceğim. Kurabiyeler piştikten sonra kime götüreceğiz? Hangi arkadaşına götürmek istersin? Kime kime bir kere daha söyler misin? Çocuklar, Sarp'ın bir tane arkadaşı var, Mustafa Kemal. Çok seviyor Mustafa Kemal'i. Pişirdikten sonra kurabiyelerimizi götüreceğiz ona. Mustafa Kemal kapıyı aç de Sarp. Hadi mesajını gönder buradan. Kurabiye getireceğim sana biraz sonra de.
Anne bunlar.
Ay bakın çocuklar, ne kadar çok kurabiye hamurumuz var bizim. Portakallı kurabiye yapıyoruz. Çocuklar bakın Sarp kurabiyelerini bitirdi. Sarp bitirdin mi? Şimdi ne yapacağız? Şimdi çocuklar fırına götüreceğiz diyor kurabiyeleri. 170 derecede fırında pişireceğiz.
1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5.
Sonra afiyetle yiyeceğiz. Sarp saymaya çalışıyor çocuklar, duyuyor musunuz? Hadi say bakalım, bir kere daha say bakalım, duyalım.
Anne bak, anne bak.
Evet. Sarp'ın bir diğer videosuna görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.